Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah rahmet üzerinize olsun inşallah. Ee, video çekeceğim çekeceğim atamıyorum ya. İnternette bir sorun oluyor, telefonda bir sorun. Hayırlısı bakalım. Ee, bugün yine karma yapacağız. Tanıtacağım ilk başta kendimi. Ee, eskiden tanıtacaktım. Ee, fazla bilgi vermek istemedim ama şimdi bilgilerimi vereceğim. Adım İsmail Can Demir. Eskişehir Odunpazarı doğumluyum. iki bin on üçte doğdum. Şu an on bir yaşındayım. Ee, tanıtım tamam diyelim şurada. Ee, arkadaşlar röportaj istiyorsunuz çok fazla. Ya gerek özelden gerek WhatsApp'tan bir yerden atıyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun bu kadar şey ilginiz için. Ee, röportaj çekecek arkadaş bulamıyorum. Yani görüntülü de olsa birisiyle aslında çekeceğim ama çekecek şey bulmuyor, bulamıyorum. Herhalde onlar da soru fazla akıllarına getiremiyorlar. Orasını bilmiyorum bakalım da. Ee, arkadaşlar dalga geçmeyin cinlerle. Hocası geliyorlar. İşte dalga geçtim. Ee, ağırlık çökmeye başladı diyor. E niye dalga geçiyorsun? Ee, dalga geçmemek lazım aslında. Ee, dalga geçersen bir de korkuyorsan dalga geçtiğin halde. Yani korktuğun halde dalga geçiyorsan yalnız başına kaldığında veya ayna karşısındayken ve odada biri yokken Allah'ım inşallah bir şey görünmez, Allah'ım inşallah bir şey görünmez diye derseniz onlar bu korkudan besleniyor der. Ay, yani beslenirler. Bu bundan korkuyor, biz üstüne gidelim besleniriz böyle diyorlar. Ve size bir his veriyorlar, korkuta korkuta enerjinizi besliyorlar. Ve bu hiç iyi bir şey değil. Bazen musallata bile sebep e, olabiliyor. Çünkü mesela hazine gibi e, sen nasıl sev diyelim cinler hazineyi hani diyelim buldu kokusu işte yani oranın gazı çok seviyorlar ya. Onlar ne yapar? Orayı sahiplenir değil mi? Veya şöyle, siz bir lokantaya gittiniz diyelim. Lokantanın yemekleri çok güzel. Oradan kötü yere mi gidersiniz? Yoksa o yere devam mı edersiniz gitmeye? Belki hiç oradan çıkmak bile istemezsiniz bazen. O da böyle bir şeydir. Ee, Arkadaşlar, kalp gözünüz sizin çabalamanızla açılmaz. Üçüncü göz, göz perdesi gibi şeyler sizin e, uğraşmanızla açılır. Kalp gözü Allah Celle Celaluhu'nun e, verdiği bir ilim gibi bir şeydir. Yani sen ne kadar uğraşırsan uğraş kalp gözünü açamazsın. Sadece onu Allah açar. Ha, kalp gözüyle üçüncü gözü karıştırmayın. Üçüncü göz göz perdesi olarak da geçiyor. Kulak perdesini videolarda anlatacaktım. Anlatamadım. Ya Habir ya Basir e, çekmeniz önerilir. Hem göz perdenizi açmak için hem kulak perdenizi. E, metafiziği de anlamayanlar var. Metafizik e, manevi bir alemdir. İçinde de cinler alemi de dahildir. Sonra Mührü Süleyman'la tuvalete gidilir mi? Hazreti Ali, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi teala aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ali Efendimiz'i görüyor. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh şeyin etrafında dönüyor tuvaletin. Dönüyor da dönüyor. Sonra gidiyor yanına Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne oldu ya Ali diyor. Diyor ki Hazreti Ali, ya Muhammed, ben sizi aklımdan silemiyorum. Nasıl gireyim? Aklımdan ben sizi Allah'la bir ben seni ve Allah'ı aklımdan sileyim, öyle gireyim. Günaha girmeyeyim diyor. Bu da böyle. İbretlik almamız lazım. Ee, arkadaşlar WhatsApp kanalımıza, Instagram'a e, yazabilirsiniz. Gmail hesabıma da yazabilirsiniz. WhatsApp kanalımıza katılarak bir sürü e, ayrıcalıklı şeylere e, sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Bana sorduğunuz soruların yani yarısından fazlası kanalımda var. Allah'ın izniyle orada var. E, bugün tekrar video atabilirsem atayım. Dün atamadım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun inşallah.